Şeyh Musulili hemen oynadı. Levent Mercan şimdi. Levent Mercan yerden vuruşu Levent Mercan. Öne geçti yine Pro Devils Levent Mercan. Ferit, Mustafa var karşısında. Ferit yerden çevirdi. Ahmet. Orta, iyi kontrol Şafak. Harika vurdu topuyla. Farkı ikiye çıkardı Şafak'la Diren. Çok iyi kontrol, çok iyi vuruş.
Semih. Bir kafa, harika bir gol. Fatih Özgel topun başında bu sefer. Evet Fatih. Fatih. Sert bir şut, mükemmel bir gol Fatih Özgel. Köşe vuruşu kullanıldı ve top ağlarda. Mükemmel bir gol Gökhan Aksaçlı.
Yeniden Necati. Necati. Şık pas. Deniz Efe. Deniz Efe gitti. Deniz Efe Akbaba. Deniz Efe Akbaba. Deniz Efe Akbaba attı. 2-0'dan 3-2 Deniz Efe Akbaba'nın golü. Deniz Efe Akbaba formasını da gösterdi. Harika bir solo gol izledik Deniz Efe'den. 2-0'dan 3-2. Taha Aluç iyi paslarla çıktı Tuzla. Furkan Şeker. Şimdi Taha Aluç. Taha çok şık çalımlar. Taha Aluç kaleciyle geçti. Dursun Taha Aluç. Harika bir gol. Çalımlarla gitti attı golünü. Dursun Taha Aluç. Şimdi Cengizhan o bıraktı Kubilay. Kubilay'dan pas Doğan. Yeniden Kubilay. İyi paslaşmalar. İnanılmaz bir gol. Kubilay Doğan'dan aldı pasını attı golünü. Harika paslaşmalar sonucu skor 2-0. Çok iyi.
Sert bir şut, mükemmel bir gol. Akif.
Ramazan sağına çekti Ramazan. Pas geçmedi. Sekti top. Gökay Gübrü! Gökay Gübrü! Harika vurdu köşeye Gökay. Eşitlik var maçta. Çok güzel vurdu Gökay. Şimdi skor 1-1.